Adalet. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Han zindandaki bütün mahkumları serbest bırakmıştı. Fakat bu mahkumların içinden iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söyleyerek dışarı çıkmadılar. Papazlar Bizans İmparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkence karşısında ona adalet tavsiye ettikleri için hapse atılmışlardı. Onlar da yeryüzünde tam bir adalet görene kadar hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdi. Bu durum Fatih Sultan Mehmet Han'a bildirildi. O, asker göndererek papazları huzuruna davet etti. Papazlar hapisten niçin çıkmak istemediklerini Fatih Sultan Mehmet Han'a da anlattılar. Hazreti Fatih, o dünyaya küsüp yüz çeviren iki papaza şöyle hitap etti. Sizlere şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimi geziniz. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkımın davalarını dinleyiniz. Bizde de sizdeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz ve sizler de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu ispat ediniz. Hazreti Fatih'in bu teklifi papazlar için çok cazip gelmişti. Hemen padişahtan aldıkları tezkere ile İslam beldelerine seyahate çıktılar. İlk vardıkları yerlerden biri Bursa'ydı. Bursa'da şöyle bir hadiseyle karşılaştılar. Bir Müslüman bir Yahudiden bir at satın almış. Fakat hiçbir kusuru yok diye satın alınan at hastaymış. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğu daha ilk akşamdan anlaşılmış. Müslüman sabırsızlıkla sabahın olmasını beklemiş. Sabah olunca da erkenden atını alıp Kadı Hazretlerinin yolunu tutmuş. Fakat olacak ya, o saatte de kadı henüz dairesine gelmemiş. Bir müddet bekledikten sonra adam, Kadı Hazretlerinin gelmeyeceğine hükmederek atını alıp ahırına götürmüş. Götürmüş götürmesine ama at da o gece ölmüş. Hadiseyi daha sonra öğrenen kadı, atı alan Müslümanı çağırtıp meseleyi şu şekilde halletmiş. Siz ilk geldiğinizde ben makamımda bulunsaydım, sağlam diye satılan atı sahibine iade eder, paranızı da alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunamadığımdan, hadisenin bu şekilde gelişmesine madem ki ben sebep oldum, atın ölümünden doğan zararı benim ödemem lazım deyip atın parasını Müslümana vermiş.
Papazlar, Kadı Hazretlerinin hiç zorlanmadan kendi cebinden mal tazmin etmesi karşısında hayret etmişler. İslam adaletinin bu derece ince olduğunu gördüklerinde neredeyse parmaklarını ısırmışlar. Mahkemeden çıkan papazların yolu İznik'e düşmüş. Papazlar orada başka bir mahkemeyle karşılaşmışlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan bir tarla satın alarak ekin zamanı tarlayı sürmeye başlar. Kara sabanla tarlayı sürmeye çalışan çiftçinin sabanına biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmasın mı? Hiç heyecan bile duymayan Müslüman bu altınları küpüyle tarlayı satın aldığı öbür Müslümana götürüp teslim etmek ister. Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydin, herhalde bu fiyata tarlayı bana satmazdın. Al şu altınlarını, der. Tarlanın ilk sahibi ise daha başka düşünmektedir. O da şöyle söyler. Kardeşim, yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşı ile toprağı ile beraber sattım. İçini de dışını da bu satışla beraber sana verdiğimden içinden çıkan altınları almaya hiçbir hakkım yoktur. Bu altınlar senindir. Dilediğini yap, der. Tarlayı alanla satan anlaşamayınca mesele kadıya yani mahkemeye intikal eder. Her iki taraf iddialarını Kadı Hazretlerinin huzurunda da tekrarlarlar. Kadı her iki şahsa da çocukları olup olmadığını sorar. Onlardan birinin kızı, birinin de oğlunun olduğunu öğrenir ve oğlanla kızı nikahlayarak altını çeyiz olarak verir. Papazlar daha fazla gezmelerinin lüzumsuz olduğunu anlayıp doğru İstanbul'a Hazreti Fatih'in huzuruna gelirler ve şahit oldukları iki hadiseyi de aynen nakledip şöyle derler. Bizler artık inandık ki bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Böyle bir dinin salikleri başka dinden olanlara bile bir kötülük yapamazlar. Dolayısıyla biz zindana dönme fikrimizden vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına inanmış bulunuyoruz, derler. Şimdi de İstanbul'un fethinden önce yine Fatih Sultan Mehmet'le ilgili çok manidar kısa bir hikaye daha anlatalım. Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'u fethetmeye hazırlandığı sıralarda hem halkının durumunu görmek hem de yiyecek maddelerinin kalitesini ve narh durumunu yani fiyatlarını kontrol etmek gayesiyle kıyafet değiştirip en has adamıyla bir gün çarşıya indi.
Herhangi bir dükkana girip sıradan bir vatandaş gibi selam verdikten sonra yarım batman yağ, yarım batman peynir ve yarım batman bal istiyorum dedi. Dükkan sahibi yarım batman yağı tartıp parasını hesap ettikten sonra "Ağam, diğer isteklerinizi de karşı komşumdan alınız. Zira onun malı hem daha iyidir hem de siftah etmedi" dedi. Sultan Mehmet bu güzel ahlaka hayran kaldı. Padişah ikinci dükkana varıp isteklerini sıraladı. Oradan da yarım batman peynir alınca bu dükkan sahibi de "Allah'a şükürler olsun. Siftahımı ettim. Artık çocuklarımın nafakasını çıkardım. Bundan sonrası kâra girer. Sair isteklerinizi de komşumdan alınız. O daha siftah etmedi" dedi. Sultan Mehmet Han bu dükkandan da memnun ayrıldı. Akşama kadar tebdili kıyafetle civardaki bütün esnafı tek tek gezdiler. Hepsindeki kanaatkarlık, diğerkamlık ve şükür hali sultanı ziyadesiyle hoşnut etmişti. Sultan Mehmet Han yanındaki adamına, "Bu milletteki ahlaki istikamet yok mu? İşte bu onlara değil İstanbul'u, dünyaları fethettirir" diye söyledi. Sonra da ellerini göğe doğru kaldırıp, "Eğer bu milletin ahlakı safiyetine halal getirecek olanlar olursa Allah onları kahretsin" diye dua etti. Video yapım Şuara TV. Şuara TV'de Hikaye Saati. Daha fazla bilgi, haber, birbirinden güzel dini ve ilginç hikayeler için Şuara TV YouTube kanalına abone olunuz.